Bebekler, işte geldi. Bir köpek yavrusu evlat edinmeye hak kazandınız. Bizi seçtiler. Köpek yavrusu geliyor, köpek yavrusu geliyor, köpek yavrusu geliyor. Aa, şuna bakın bebekler, bu bizim köpek yavrumuz. Çok tatlı. Ne oldu Tilly? Ne var? Ne? Bu mesaja göre köpek yavrumuz bugün geliyor. Bugün mü? Ama hazır değiliz ki. Köpek yatağımız yok. Köpek mamamız da yok. Bu oyun odası bir köpek yavrusu için hiç ama hiç hazır değil. Bütün kitapları çiğneyecek. Yo! Bütün ayakkabıları yiyecek. Haylaz seni. Ve tüm eşyalarımızı kıracak. Gel buraya. Belki de köpek yavrusu almasak daha iyi olacak. Ne yapsam bilemedim. Glo Pixie'ler yardım edin. Oh, yo, canın sıkkın senin. Dur yardım edeyim sana. İşte oldu. İyi oldu. Yardım edin. Hayır durun, bekleyin.
Bence bahçen doğru yolda. Biz de harekete geçsek iyi olur.
Sonra da çiçeklerini yakalaman için sana yardım ederiz Sienna. Şimdi Charlie'ye yardım etmeliyiz. Hadi kelebek. Her şey yolunda mı?
Hayır. Bugün köpek yavrumuz geliyor. Ama ben yavru almaktan bile emin değilim artık. Hiçbir şeyimiz hazır değil. Yavru köpeğe bakmak hiç kolay iş değil. Ama üzülme Charlie. Biz de yardım edebiliriz. Bence tek ihtiyacın olan pratik yapmak.
Şimdi her yavrunun mutlu ve güvende olması için sadece birkaç şey gerekir, değil mi yavrucuk? Hmm. Bir yavruyu mutlu etmek için ihtiyacın olan şey lezzetli bir mama. <laughs> Ha? Güvende olacağı bir alan ve oynaması için eğlenceli oyuncaklar. Çok ama çok sevgi isterler ve de kucak.
Aa.
Ve bolca uyku.
Aa.
He? Aa, seni. Ha? Ay.